Kafam. Uf. Aa, kafam kanıyor, kafam kanıyor. Gamze ne yaptın? Canım kıyamam. Daha kötüsünü de yaparım. Ayağını denk al, sil o videoyu. Herkese söyleyeceğim, çık şuradan. Hiçbir yere gidemezsin Eda, susacaksın. Sen bir insan öldürdün. Eğer o pastadan başkaları da yeseydi onlar da ölecekti. Gamze çık şuradan. Keşke sen de yeseydin. Gamze yeter, çık şuradan. Eda nereye gidiyorsun? Gamze öldürmüş Melda'yı. Duydunuz mu beni? Melda'yı Gamze öldürmüş. Elimde videosu var. Bunca zaman bize rol yapmış. Aa kafam. Kafam. Gönderiyorum videoyu, hepinize gönderiyorum. Gidin. Uf, uf, başım başım veriyor. Eda? E, ambulans arayın. Eda düşmüş. Ambulans arayın çabuk. Eda ne oldu? Melek bırak gebersin pislik. Eda videoyu herkese gönderdi. Melda'yı sen öldürmüşsün. Az sonra polisler gelir. Allah belanı versin senin. Eda ya arasanız ambulansı. Tamam. Bu ne? Eda beni bilgisayarımdan çekmiş videoyu. Demek ki o sildi. E, herkes gördü benim bilgisayarımdan olduğunu. Polisler beni de alacak şimdi. Allah. Of.
Çabuk sedyeyi getirin, beyin kanaması geçiriyor olabilir.
E biz kurtulduk o zaman Selin. Bak Gamze zehirlemiş. Evet ama bizimle uğraşan biri de var. Ben bulacağım onu. Bize hiçbir şey olmayacak.
Çabuk alın şu kızı.
Hayır götürmeyin beni. O kız bu okuldaki bütün herkese pislik yaptı. O bunları yapmasaydı ben böyle bir şey yapmazdım. Kızımı götürmeyin, götürmeyin kızımı. Söyle söyle, bütün okul öğrendi zaten annem olduğunu. Utanıyorum senden, duydun mu beni? Utanıyorum. Eğer annem olsaydın beni korurdun şu an ama sen ne yaptın? Anca gidip milletin pisliğini temizledin. Abi götürmeyin beni, ne olur götürmeyin.
Sizi de alıyoruz.
Tamam dokunmayın, ben kendim gelirim. Gidin ve bu okula bir daha geri dönmeyin. Kızımı götürdüler, kızım hapise girecek, ben ne yapacağım şimdi? Vay be, demek Gamze'nin annesi senmişsin. Gerçekten o pisliğin annesi olduğun için üzülüyorum abla sana. Kes sesini, ben temizlikçiyim diye utanıyordu sadece. Neyse Eden bulur, o da şimdi hapishanede temizlik yapar. Ceyda sus dedim sana. Ne yapıyorsun sen? Sen bana nasıl tokat atarsın? İyi yaptım. Bekle sen, bu tokatın hesabını ödeteceğim sana. Of be, sonunda her şey ortaya çıktı. İşin en güzel yanı da son dayağını benden yiyip gitti Gamze. Evet, en güzeli de bu müdürün gitmesi. Kurtulduk. Kadına baksana ya, videoyu bilgisayarında saklamış. Kim bilir ne yapacaktı. Aynen.
Hadi arkadaşlar sınıfa. Farkındaysanız okula polisler geldi. Müdürü götürdü, Gamze'yi götürdü. Siz de gelmişsiniz buradaydı arkadaşlar sınıfa. Ne ders meraklısı çıktınız hocam. E burası okul. Okumak istemiyorsan gidebilirsin. Biz sizi göndermeyelim. Dikkat edin de. Hiç sanmıyorum neyse. Korka korka itiraf edeceksin Aleyna'cığım. Sınıfta yemek mi yenir ya? Çok kötü kokuyor sınıf. Pardon. Siz okula yeni geldiniz sanırım. Bu okulda her şey yapılır. Rahatsızsanız çıkın. Evet rahatsız oldum ama çıkmıyoruz. Ayrıca seni soyunma odasından biz kurtardık. Ay iyi ki varsınız. Teşekkür ederim. Ben mi dedim beni kurtarın diye? Neyse kalın. Siz yapışık falan mısınız? Kantinde de hep beraber geziyorsunuz. Orada kalsaydım belki de ölecektim. Bu arada biz ikiziz. O yüzden yapışık geziyoruz canım. Hiç benzemiyorsunuz. Tarzınız da benzemiyor. Diyeceğim de bir tarzınız yok ki. Canım senin o üstündeki hırkayı benim babaannem giyiyor. Sana ne benim kıyafetimden? En azından senin gibi kokoş değilim. Kokoş, pardon. Kızım bana bulaşmayın, hadi gidin. İkizler. Tuğba gidelim hadi, yoksa delirtecek bu kız beni. Evet arkadaşlar ilk dersim, o yüzden çok heyecanlıyım, kusura bakmayın. Ay hocam ilk ders güzeldir tabii becerebilene. Gel bakalım tahtaya, dersi beraber anlatalım. Ne diyorsunuz hocam, yoksa bir bilginiz mi yok? Yok, buradan bakınca bayağı bilgili duruyorsun da ondan dedim. Neyse derse geçelim arkadaşlar. Ceyda ben sana bir şey itiraf edeceğim ama aramızda kalacak, söz ver. Söz söyle. Duygu Hoca'yı merdivenlerden ben ittim. Çünkü bizim videomuzu çekmiş, beni tehdit etti. Ne videosu Melek, ne diyorsun? Melda öldüğü zaman biz yanındaydık ya, gizli gizli gelip bizi videoya çekmiş. Videoyu sildin mi Melek? Bak hayatımız mahvolur. Evet biz öldürmedik, Gamze öldürdü ama biz yanındaydık. Eğer biz dokunsaydık belki de kurtulacaktı kız. Ben telefonumu alıp çantama koymuştum. Sonra gelip biri telefonu almış çantadan. Kim aldı bilmiyorum. Şu an biri bizi biliyor ama kim? Melek of, neden önceden gelip söylemiyorsun? Ceyda ne bileyim korktum söyleyemedim. Artık iş işten geçti, gidip herkesin çantasını arayalım o zaman hadi. Olur hadi gidelim. Bu ne? Hapise girme sırası sende. Selin yine kağıt koymuşlar kızım. Çabuk çantana bak. Dur bakayım. Yok benim çantamda bir şey yok Aleyna. Tek benim çantama mı koymuşlar? Gidip Melek'le Ceyda'nın çantasına bakalım. Çabuk Selin. Alayım şu kağıdı.
Aa, hoş geldin. E, ikizin nerede, ayrılmışsınız? Of kızım, bizimle uğraşma, canın sıkılıyor sanırım senin. Evet, ne yapayım? Ağzın da bayağı gevşemiş senin. Sakızdan dolayı sanırım. <laughs> Güldürüyorsun beni ya. Selam, ne haber? İyiyim ben Cem bu arada, memnun oldum. Ben de Tuğçe, yeni geldim. Biliyorum, hoş geldin. Hoş buldum. Kantinde beraber kahve içelim mi canım? Kahve çekti de. Olur. Ceyda'nın çantasında yok. E, Meleğin de yok. Neden tek benim çantama koyulmuş? Bunu yapan kişi kesin aramızdan en çok beni sevmiyor. Onu bulursam çok fena yapacağım. Dur şimdi, kimin yaptığı önemli. Aynen, gidip kızlara söyleyelim bu durumu, hadi. Aynen, hadi gidelim. Bu yerdeki çöpler ne? Süpüreceğim, siz kimsiniz? Yeni okul müdürü, hadi işini yap, sonra odama kahve getir. Orta. Telefonla mı oynuyorsunuz siz? Ne yapıyorsunuz? Evet, görmüyor musunuz? Hem siz kimsiniz? Yeni müdürünüz, eski müdürünüz açığa alındı. Artık ben buradayım. Aa, hoş geldiniz okulumuza. Hoş bulduk. Oha, müdür açığa alınmış kızım. Bu kadın da iyi birine benziyor. Onun kadar akıllı ve sinsi değil. Hadi bakalım.
Aynen.
Ceyda, Melek. Efendim, biri benim çantama yine kağıt koymuş. Biz Selin'le sizin çantanıza baktık ama sizin çantanızda yok. Hapise girme sırası sende yazıyor. Şimdi de tek tek uğraşıyorlar. Elinde sonunda yakalanacağız. Bu okula çeki düzen vereceğim. Hem de öyle bir çeki düzen vereceğim ki. Kahvenizi getirdim, buyurun. Çıkabilirsin. Bilmiyorum. Ne yapacağız onu da bilmiyorum. Eğer içimizden birini öğrenirlerse birbirimizi satmayacağız değil mi? Bu işe hep beraber bulaştık. Öyle bir şey yok Ceyda, ne diyorsun? Of tamam, her gün şu konuyu konuşmayalım artık. Ben zaten kötüyüm. Tüm öğrenciler bahçeye, konuşma yapacağım. Evet arkadaşlar, hep birlikte yeni bir öğretime başlıyoruz. Ben yeni müdürünüz Hamide. Ve sizlere iyi gelecek bir şey düşündüm. Hep birlikte güzelce eğlenelim, bu kötü günleri atlatalım diye yarın okulumuzda balo yapacağım. Oha, kadın balo yapacak. Ay çok iyi, ben bu kadını çok sevdim. Kendi aramızda konuşmayalım arkadaşlar. Yarın baloda görüşürüz. Herkese iyi eğlenceler. Tuğba, bizim elbise alacak paramız yok ki, ne giyeceğiz baloda? Bir şey giymeye gerek yok. Alt tarafı balo. Nasıl olmuşum? İyisin iyi. Kızım niye az farklılık yapmadın? Eyelinerımı kısa çektim, eşarbımın modelini değiştirdim, üstümü değiştirdim. Kızım daha ne yapayım? Selam, ben de geldim. Ay, ayaklarım ağrıdı topuklardan. Hadi inelim alt kata, ben bir tuvalete gideceğim. Hadi görüşürüz.
Down the street with your
Kızım baloya geldik. Neden okul kıyafetiyle geldin? <laughs> Seni ne kadar ilgilendirir? İnsanların hayatını bilmeden konuşma. Yoksa paranız mı yok? E kızım bana deseydin ben sana eski kıyafetlerimi getirirdim. <laughs> Selin işine bak lütfen. Biz buraya eğlenmeye geldik. Hadi. Nasıl olmuş Aleyna? Çok güzel olmuşsunuz hocam. Sen de çok güzelsin maşallah. Neyse ben balo salonuna iniyorum. Masanız boşsa gelebilir miyim? Ne oldu Gamze kankan gitti diye millete mi yamanmaya çalışıyorsun Tuanacığım? Ne alaka, hem benim sizinle sorunum yoktu ki. İyi gel madem yanımıza. Ay Cem'e bak, çok yakışıklı olmuş. Git yanına Ceyda, dans edin. Tuğçe dans ediyorlar, şunlara bak.
Ne?
Ben hoşlanmıştım o çocuktan, bilerek yapıyorlar kesin. Ben tuvalete gidip geliyorum. Çok güzel olmuşum ya. O ses ne be? Melekciğim. Kendine iyi bak. Seni özleyeceğiz. Ah! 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 Ah!